Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün bence herhangi bir yatırım tavsiyesi vermeden en ucuz beş fan token'dan bahsedeceğim. Burada ucuzluk kavramını da şöyle yorumlayacağım. Fiyatının en yükselme potansiyeli olan, yani tam anlamıyla ucuzluk kavramına değineceğim. Tamamen benim görüşümdür. Buradaki görüşlerimin nedenini de hızlıca açıklayacağım. Bir de şunu da söylemem lazım. Ben Chiliz'deki fan tokenları şimdilik e, uzun vadeli elimde tutmuyorum. Her daim her fa-, fan token'ımda, aldığım her fan token'da satış emri var. Bu satış emirleri de nerede var? Chiliz borsasında yapıyorum bunu. Chiliz bazlı yapıyorum. Elimdeki Chiliz miktarını yükseltmeye odaklanıyorum. E, bu yüzden de, e, Chiliz borsasına üye olmanızı öneriyorum. Videonun açıklama kısmında referans linki var. Hala Chiliz borsasına üye değilseniz bu videoyu izlemenize rağmen acil olarak üye olmanızı, e, öneriyorum. Biliyorsunuz ben bu YouTube kanalında da birçok defa fan token, özellikle Chiliz ekosistemindeki fan tokenlara değiniyorum. Ve karlı bir, e, güzel stratejiyle çok güzel kar getireceğine inanıyorum. E, aynı zamanda beni Twitter'dan takip ederseniz de bol bol fan tokenlarla ilgili de, e, bilgiler paylaşıyorum. Ayrıca beş bin takipçide de güzel bir çekiliş yapmayı planlıyorum deyip listenin beş numarasından başlamadan önce bu listede şu an geride kalan birkaç takımdan bahsetmek istiyorum. Hani bu listeye girebilecek ama ben alamadım bunları. Öncelikle Roma. Roma'nın fiyatına bakarsak, şöyle fan token markete girersek Roma'nın fiyatı şu an yedi dolar civarlarında, yedi buçuk dolar do-, civarlarında. Bakarsak Milan'ın da mesela dokuz dolar civarlarında. Ancak şurada dikkat etmemiz gereken şey Milan'ın yirmi milyon, Roma'nın ise on milyon toplam sirkül, e, toplam arzının olacağı. Yani, e, toplam arza bakarsak Roma neredeyse Milan'ın yarısından da daha ucuz. Şu an Roma Konferans Ligi'nde mücadele ediyor. Bu da kötü bir lig. Roma'nın standartının çok altında. Ancak takımda Mourinho var. Ya Mourinho'nun da ne yapacağı belli olmaz. Belki konferans finaline çıktığında bir fiyat hareketlenmesi olabilir. Ben Roma elimde tutmuyorum. Ben Roma'yı şöyle tutuyorum. Eğer işte Binance'den ya da Paribu'dan oradan buradan para aktaracaksam hesabıma Roma'yı kullanıyorum. Yani Roma'yı ucuza alıp sonrasında pahalıya satmaya çalışıyorum. Çünkü Roma'nın fiyat hareketleri bana çok uygun geliyor ve beni bu konuda Roma hiç üzmedi. Genelde de Roma'da da bir al emrim oluyor. Ucuzdan alırsam destek noktalarında satıyorum. Şunu da söylemem lazım. Fan tokenlarda destek dirençler, yatay destek dirençler çalışırken Fibonacci gibi, düşey trend gibi teknik analizlerin çalışmadığını, çalışmayacağını düşünüyorum. Bunu da söyleyeyim. Onun dışında listemde yer almayan Juventus var. Juventus'u neden listemde, e, tutuyorum? Bunu listenin beş numarasına geldiğimde anlatacağım. Onun dışında Young Boys biraz dikkatimi çekti. Şu an elimde yok Young Boys. Ancak Şampiyonlar Ligi'nde gruptan çıkma ihtimalleri olabileceğini düşünüyorum Young Boys'un. Çünkü Atlanta deplasmanında yenilmelerine rağmen gruplarına bakarsak Manchester United e, saçma bir yenilgi aldı. Bu yüzden de e, Young Boys yendi. Young Boys Atlanta'yı evinde yenerse ve Villarreal'den de puan çalarsa, gruptan çıkarsa ben bunun fiyatın üstünde pozitif etki yapabileceğini düşünüyorum. Ancak Young Boys'la ilgili negatif kısım ne? İsviçre takımı olması ve İsviçre'de de kripto paralar öyle çok popüler değil. Zaten zengin ve e, gelir seviyesi yüksek olan işte Danimarka, Japonya gibi ülkelerdeki vatandaşlar kripto paraları çok tercih etmiyor. Bunlar da listemde ba-, e, liste dışında kalan başka bir token. Listenin beş numarasına gelirsek. E, Paris Saint Germain'i söylüyorum ben. Neden Paris Saint Germain'i söylüyorum? Zaten e, en iyi takım gibiler. Messi, Mbappe ve Neymar bu takımda. Aynı zamanda Barcelona çok kötü başladı arkadaşlar. Barcelona ikide iki yenilgiyle başladı, görüyorsunuz. Gruptan çıkabilirler mi? Tabii ki de çıkabilirler. Ancak gruptan çıkamama gibi bir durumları olursa Barcelona'nın buradaki fan tokenlarda bu arada Bar- Paris Saint Germain, City ve Barcelona üstü e, market cap hacmi olarak bayağı kaplıyor. Ben Barcelona'dan çıkan paranın Paris Saint Germain'e kayabileceğini düşünüyorum. Aynı zamanda liste dışında kaldı dediğim diğer bir takım Juventus'tu. Juventus'a da kayabileceğini düşünüyorum. Barcelona'nın kırk milyon toplam sirkülasyonda değeri var. Bu da diğer takımların çok üstünde. Ben bu yüzden listeye beş numaraya Paris Saint Germain'i koyuyorum. Aynı zamanda da Paris Saint Germain şu an market cap hacmi en yüksek olan coin ve nedense çok bir talep de var. O yüzden Paris Saint Germain olabilir. Ancak şu an benim elimde hiç Paris Saint Germain yok. Bunu da söyleyebilirim. Listenin dört numarasına gelirsek burada, e, birazcık sürpriz bir takım olabilir. Ben Galo'yu söylüyorum. Atletico Mineiro'yu söylüyorum. Neden? Fiyatı çok düştü. E, ön satışının, e, neredeyse ön satışına geldi. iki dolardan satılmıştı Atletico Mineiro. Ön satışına geldi. Atletico Mineiro şu an ligde lider. Açık ara farklı lider ve şampiyonluğa doğru gidiyorlar. Şampiyon olurlarsa bu fiyata pozitif etki yapabilir. Aynı zamanda sadece on adet Atletico Mineiro coin olacak sirkülasyonda. Bu da mesela Corinthians'ın yarısı kadar. Corinthians'ın yirmi milyon adet vardı. Ayrıca Atletico Mineiro Brezilya takımı ve Brezilya'da kripto paralar çok çok fazla kullanılıyor. Türkiye gibi. Ve Brezilya'da büyük borsalar da var. Mesela Corinthians'a bakarsak bir tane büyük borsada işte, e, ismini unuttum. M ile başlayan bir borsada listelendi. Aynı borsa listeleme haberleri Galo'ya gelirse Galo'da da bir fiyat hareketi olacaktır. Ben açıkçası iki doların altına indiği an işte yedi çiliz civarlarında toplanabileceğini düşünüyorum. Şu an yedi nokta otuz çiliz civarlarında. Yani birazcık daha düşerse Atletico Mineiro'nun toplanıp direkt yukarı emir konulabilir. yüzde yirmi, yüzde otuz karla satılabileceğini düşünüyorum. Listenin üç numarasına gelirsek. Listenin üç numarası City. Manchester City. Fiyatı zaten iyi, yüks-, yükseliyor. Peki Manchester City neden alıyoruz? Tamamen herkesin aklındaki düşünce Binance listeleme haberi. Binance'de listelenme haberi çıktığı an Manchester City'nin yüzde en az otuz yuk-, yukarı fırlaması, hatta pozitif bir e, yani direkt anında alımlar çok yükselirse yüzde altmış yetmiş anında kar verme ihtimali var. O yüzden elinde City bulunduranların, e, satış emrinin de her daim olmasını öneriyorum ben yüzde otuz yüzde kırka. Bunu tabii ki de Chiliz borsasında, e, her daim, e, güncellemenizi de öneriyorum. Chiliz borsasına üye değilseniz açıklama linkinden üye olabileceğinizi söylemiştim. Peki, e, Binance'de ne zaman listelenir? Şöyle, Barcelona Binance'de en son Barcelona listelenmişti. O da yüz kırk gün falan oldu. E, City'de aşağı yukarı bu zamanlar listelenebilir. Ancak buradaki risk ne? Belki de hiç listelenmez. Belki de Binance City ile anlaşamadı. City'yi listelemek il-, istemiyor gibi bir şey de olabilir. Bu da yatırımın riski. Her yatırımda olabilecek bir risk. Ancak buraya bakarsak Barcelona, Juventus, Atletico Madrid, Milan, e, Roma'nın bu Binance'de listelendiğini de biliyoruz. Ama Binance'deki taraftar token hacimleri de kötü. Belki de adamlar artık biz taraftar token yayınlamayacağız, listelemeyeceğiz de diyebilir. O yüzden elinde City bulunduranların bu riski de düşünmesi lazım deyip iki numaraya geçiyorum. iki ile bir arasında çok kaldım. Ama iki numaram U F C, U F C Fan Token. Burası biraz riskli. Bakın son bir haftada yüzde doksan iki yükselmiş. Burası biraz riskli. Neden? Çünkü U F S gibi takımları mesela Paribu'da daha önce böyle bu tarz bir listeleme olmadı. Ancak ben Paribu'da listeleme bekliyorum. Binance'de ileride listeleme olur mu olmaz mı bu muamma ama beklenebilir. Ve burada en önemlisi de bakın U F C'nin sosyal medya ayağı çok yüksek. Ancak U F C sosyal medya ayağında fan token'ı çok desteklemediğini de söylemem lazım. Bakın burada tişörtlere dikkat edin. Crypto nokta com, Crypto nokta com U F C'nin arkadaşlar resmi sponsoru bu. Çok pozitif bakın burada. Ve Crypto nokta com'da yirmi birinci en büyük borsa şu an. Ve burada listelenmesi, e, F T X'te listelenmesi bence çok olası geliyor bana. O yüzden ben U F C'nin hala fiyat potansiyelinin çok fazla olabileceğini düşünüyorum. Dediğim gibi U F C sosyal medya ayağında fan token'ı hala çok desteklemiyor. Bir de bu destekleme gelirse U F C'nin gayet güzel yükselebilme ihtimali olduğunu ben düşünüyorum. Arkadaşlar uygun fiyattan toplanabilir. Ve listenin bir numarası bence fan tokenları yakın takip edenler bu bir numaranın ne olduğunu çok iyi bilecektir. Inter. Inter fan token şu an hiçbir yerde ve Paribu'da, e, işte Binance'de hiçbirinde listeli değil. Binance'de listeli olmayan tek İtalyan takımı şu an için Chiliz'dekilerden bahsedersek. E, ve aynı zamanda Inter'in ne özelliği var arkadaşlar? Inter'in forma sponsoru Socios. Yani tamamen Socios için ayrı bir, e, yer söyleyebiliriz. Bakın sosyal medyada da Inter Fan Token haberlerinin paylaşıldığını görüyorsunuz. Inter'in yeri çok ayrı. Her listeleme haberinde bakın Paribu'da işte F T X'in ne kadar etki yapar bilmiyorum ama işte belki Crypto nokta com'da her listeleme haberinde yüzde yirmi yüzde otuz atıp Inter'in e, ben açıkçası bu fiyatın üstüne bir bu kadar daha on yedi on sekiz dolarları görme ihtimalinin olabileceğini düşünüyorum. Ancak Milan'la Roma ile falan kıyaslarken şuna da dikkat etmeniz lazım. Sirkülasyonda yirmi adet Inter var. yirmi milyon adet Inter var. Atletico Madrid ise on milyon adet. Buna da dikkat edin deyip videoyu bitireyim. Umarım faydalı olur. Umarım güzel kazançlar elde edersiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın.